Kolay gelsin.
Aa Feyza'cığım nereye böyle?
Rabia, akşam Coşkun Bey'in evine iftara davetliyiz de yetim kardeşlerimiz de. Şimdi onları almaya gidecektik Emre abiyle.
Ya bugün Ramazan amca da yoktu. O zaman ben sana eşlik edeyim, ne dersin?
Ya çok güzel olur. Bir de ben onlara bir sürpriz yapmayı düşünüyorum.
Ne sürprizi?
Yolda gel anlatayım sana.
Haydi gidelim.
Evet çocuklar, hoş geldiniz. Oo, bu ne güzel. Bu ne güzel sürpriz böyle. Maşallah size. Oy sana maşallah ya.
Selamünaleyküm.
Oy sana maşallah. Hadi bakalım geçin, geçin bakalım. Buyurun. Buyurun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Siz de buyurun, geçin içeriye. Evet, hoş geldiniz. Emine, Nur, Poyraz, Alparslan. Bu da benim torunum Erva. Ervacık. Çok güzel oldu bu akşam. Sizinle birlikte iftar yapacağız. Yemek yiyeceğiz. Hoş geldiniz tekrar. Şimdi masaya geçelim mi?
Evet.
Ayşe teyzeniz size bakın neler hazırladı, neler hazırladı.
Uğur böcekli.
Uğur böcekli tabaklar böyle. Rahat mısın Nur?
Biraz masayı itelim onlara doğru.
Tamam, biraz şöyle masayı da onlara doğru. Evet, ezan da okunuyor. Artık orucumuzu açabiliriz. Allah kabul etsin. Hadi bakalım çocuklar. Hep birlikte. Ayşe teyzeniz bizim için çok güzel şeyler hazırladı. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim, orucumuzu açalım. Allah kabul etsin. Evet, bu akşam bizim için gerçekten mutluluk dolu bir akşam. Deniz Feneri Derneği yönetimine, Deniz Feneri çalışanlarına ben özellikle çok teşekkür ediyorum. Bizi bu akşam bu yavrucaklarla, bu miniklerle buluşturdu. Onlarla çok güzel bir iftar sofrası oluşturduk. Çok güzel iftarımızı açtık. Tabii Ramazan çok farklı. Ramazan rahmet ayı, Ramazan bereket ayı, Ramazan arınma ayı. İnşallah rahmetle, bereketle bayrama da kavuşacağız. Tabii Ramazan'ı mutluluğu bu akşam bizim iftar soframızdı. İftar soframızda çocuklarımız vardı, Nur vardı, Poyraz vardı, Emine vardı, Alparslan vardı, Erva vardı ve sizler misafirlerimizdiniz. Bu akşam gerçekten çok huzurlu, çok bereketli bir iftar akşamı yaşadık. Çok bereketli bir Ramazan akşamı geçirmemize vesile oldunuz. Ben tekrardan Deniz Feneri Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Bize bu mutluluğu yaşattıkları için.
Peki Coşkun Bey, Ramazan sizler için neyi ifade ediyor?
Feyza, Ramazan biraz önce de söylediğim gibi Ramazan gerçekten farklı bir ay, müstesna bir ay. İçinde bereketi barındıran, içinde rahmeti barındıran, mutluluğu barındıran. Bak Nur ellerini açmış sanki dua yapıyor. İçinde dua olan bir ay Ramazan ayı. Ben hemen hemen her Ramazan mazlum coğrafyalarda yetim sofralarında bulundum. Oradaki çocukların gözündeki ışıltı bir Ramazan bereketiydi. Oradaki çocukların mutluluğu bir Ramazan bereketiydi. Tabii bize onlarla buluşturan bağışçılarımız vardı. Gerçekten o bağışçılarımıza da ben çok teşekkür ediyorum. Onların emanetlerini biz gerçek sahiplerine ulaştırmak üzere kilometrelerce yollar kat etmiştik ve o emanetleri sahiplerine ulaştırdık. Bu akşam da burada bizim böyle tatlı misafirlerimiz var. Bu gerçekten Deniz Feneri'nin çok güzel bir organizasyonu. En azından farklı sofralarda, farklı insanlarla, farklı kişilerle bir araya gelmemizi sağlıyor. Ramazan kaynaşma ayı. Bu bir kaynaşmadır. Yoksa ben ne Nur'u tanıyordum, ne Emine'yi tanıyordum, ne Alparslan'ı, ne de Poyraz'ı.
Siz hep ev ev, sokak sokak geziyordunuz aslında, kapı kapı, hem yurt içinde hem yurt dışında.
Evet, evet.
İlk defa evinizde ağırlamak nasip oldu.
Evimizde ağırladık. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel bir akşam yaşadık. Hem sizlerle hem bu yavrularımızla. Ben bu arada Ayşe Hanım'a, Ayşe Hocama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bugün böyle şevkle, azimle, zevkle, mutlu bir şekilde çocuklar gelecek dedi. Onlara neler hazırlasam dedi. Acaba neler severler dedi. Hatta bana bir telefon et bakalım neyi çok seviyorlar dedi. Dedim ben de o kadar değil artık. Yani sen yapmış olduğun yemekleri bence beğenirler dedim. Sanırım beğendiler. Emine nasıldı?
Güzel.
Güzeldi.
En çok neyi beğendi?
Sarma.
Sarma.
Nokta atışı diyemedi.
<laughs> Alparslan?
Patates.
Bence de sen patatesi çok yedin. Nur sen çok yemedin ama.
Nur da sarmayı beğendi.
He?
Nur tatlıcı galiba.
<laughs> Poyraz?
Patates.
Evet. Biz de o zaman Ayşe Hanım'a teşekkür ediyoruz. Bize bu güzel yemekleri hazırladığı için.
Rica ederim. Şifa olsun çocuklara.
Ayşe Hanım, bence bu akşam bu tatlı sofrayı tatlıya bağlayalım. Bir tatlıyla tamamlayalım isterseniz. Çocuklara bir sürprizimiz var.
Evet, ben hemen sürprizi getireyim.
Tamam, peki, tamam.
Geleyim.
Aa, neymiş sürprizimiz?
Sürprizimiz pasta.
Aa, evet.